Merhaba arkadaşlar. Birlikte kumumuzu getirdik. Suyumuzu getirdik. Yemi getirdik. Şimdi başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, Livanur'la birlikte kumumuzu topladık dışarıdan. Şimdi e, bugün Livanur'la bir poğaça yaptık. Yumurtalarımızı atmayalım. Onlarla da çim adam şeklinde yapalım dedik. Bir yumurtamızda ne çizdik Livanur?
Köpek.
Köpek çizdik, evet.
Hav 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 hav.
Bir yumurtamıza da şöyle kız çocuğu çizdik. Biraz komik oldu ama. Evet, şimdi bunların ilk başta ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Yumurtamızı alıyoruz, köpek yumurtamızı.
Aldım.
İçine birazcık kum dolduruyoruz.
Tamam ver.
Doldur bakalım. Şöyle.
Hı.
Tamam, biraz daha dolduralım anneciğim. Devam.
Hı?
Devam.
Hani şunu çeksek.
Hayır ama dökülürse ona dökülmesi daha doğru olacak kızım.
Ya tamam Yasmin bir dökürsün artık ya.
Evet. Şimdi o son kaşığımızı koyalım. Şimdi ben şöyle tut kızım sen. Aslında bu e, çiçek toprağımızdan olsaydı daha güzel olacaktı. Şu anda çiçek toprağını biz bulamadık. Livanur'la dışarıdan e, böyle bir toprak bulup getirdik. Çiçek toprağı kullanırsanız daha güzel olur. Sen anneciğim tutacaksın. Ben su koyacağım. Evet, onu şöyle yapalım. Şimdi bunun içine birkaç tane
Ha, ben koyayım.
yem koyalım.
Ben, ben koyayım.
Sen de koyabilirsin. Al içinden. iki üç tane. Çok fazla alma ama. Çok fazla alma. Çok. Tamam anneciğim.
Şöyle değil.
Evet. Köpeğimizi buraya koyalım. Şu şekilde. Ve bunun büyümesini gözlemleyeceğiz değil mi Livanur?
Tamam.
Şimdi kız çocuğumuzu da alıp dolduralım.
Dolduruyoruz.
Dolduralım.
Dolduruyoruz. Bir tane daha mı olur? Tamam. Taş koy. Tamam mı?
Bakalım içine. Getir biraz su koyalım. Şöyle tutabilir misin anneciğim?
Şöyle
Şöyle bir karıştır bakalım. Hı. Tamam. Şu kaşık yardımıyla içinden alır mısın lütfen? Çok aldın ama. O kadar almayacaksın. Evet. Hı. Evet. Onları biraz karıştıralım birazdan. Toprakla bütünleşsinler. Çok şeker oldu, değil mi? Şimdi bunlar ne olacak Livanur?
ne olacak?
Çimlenecek. Onu gözlemleyeceğiz, tamam mı seninle?
Hmm.
Ama biraz sabretmemiz gerekiyor.
Bir daha yapak mı?
Evet, arkadaşlarımızla vedalaşalım. Livanur,
Görüşürüz. Görüşürüz.
kanalımızı,
İzleyin.
bu etkinliği siz de yapın.
Dost yapın. Edema.